Bu işin sadece reklam geliriyle dönüp dönmeyeceği. Burada size YouTube kanalımı göstermek istiyorum. Mesela YouTube kanalımda gelir bölümüne gittim ve videoları büyüttüm. Son doksan günde en çok para kazandığım videolara gidiyorum. Ve bu video son doksan günde bana on yedi bin beş yüz T L kazandırmış. Ama bu videoyu ben iki Aralık iki bin yirmi ikide yüklemişim. Ama bundan daha önemli bir şey var. Aşağılara iniyoruz. Bak burada gördüğün yedi yüz, yedi yüz elli, yedi yüz doksan, sekiz yüz, sekiz yüz otuz dokuz gibi paralar kazandıran videolar eski videolarım. iki bin yirmide yüklemişim. iki bin yirmi bir Ocak, iki bin yirmi bir Aralık, iki bin yirmi Kasım. Bak hala bu video para kazandırıyor. Gidelim mesela. Video iki yüz doksan üç bin izlenmiş. Son doksan gün gösterelim. Günlük yüz on yedi izleniyor ve günlük on üç lira, on lira, otuz lira gibi kazançlar sağlıyor. Bu iş sadece reklam geliriyle dönebilir ama bunun için uzun video üretmen lazım. Çünkü aramalardan bu parayı kazanıyoruz. Shorts videolarına da gelelim mesela. doksan gün diyelim. iki milyon üç yüz izlenen videom iki bin sekiz yüz T L, bir milyon dört yüz izlenen video bin beş yüz T L, bir milyon iki yüz'e de bin üç yüz T L kazanmışım. Yani bin izlenmeye bir lira kazanıyorum ortalama olarak yani. Bu yüzden sadece Shorts videosunun reklam geliriyle bu işin dönmesi çok zor. Aşırı ünlü olman lazım ve videolarının bayağı globalde de izlenmesi lazım. Ama uzun video sadece Türklerin izlese de para kazandırabileceği bir alan bence. Çünkü az önce gösterdiğim gibi çok fazla on lira kazandıran videom var. Bir de affiliate kullanabilirsin. Benim ürettiğim içeriklerde markalar bana sponsor olmasa da burada mesela affiliate linkler koyarım. Smart Short'un mesela affiliate'ine tıkladığımda diyor ki bana getirdiğin üye başına yüzde otuz komisyon alırım. Ben iyiye iyi, kötüye kötü diyorum. Hatta bu videoda mesela Fliki'de dedim ki abi satın almayın, bu site kötü dedim ama yine de alacaksanız benim linkimden alırsınız dedim. Çok fazla insan satın almadı. Hatta çok az insan linke tıkladı. iki bin üç yüz kişi linke tıklamış, yirmi iki kişi satın almış ve buradan ben üç yüz dolar gibi bir kazanç yapmışım. O da on bir bin beş yüz T L gibi bir kazanç yapıyor. Yani affiliate de yine bu işin en güzel gelir yapan taraflarından biri. Belki o videoların metinlerini yayınladığım blog sitenden de para kazanabilirsin. Bu da bir gelir kapısı olabilir. Ama yine burada affiliate başvuru yazarak burada influencer olup başvuru yapabileceğin sitelerden komisyon kazançlarıyla birlikte çok daha güzel kazançlar elde edebilirsin az önce söylediğim yöntemlere göre. O yüzden yüzünü göstermediğin bir influencer dahi olsan bu işten para kazanmak istiyorsan ya uzun video kovalayacaksın ya da affiliate kovalayacaksın. Bu işin de bu kuralı. Ben